Hepinize merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? Havaalanındayız, Duty Free'deyiz, Free Shop'tayız ve en güncel sigara fiyatlarını inceleyeceğiz. Şimdi Kent Slim'de şöyle göstereyim. 17,5 euro bir kartonu, 3 kartonunu 45 euro olarak kampanya yapmış. Kent'in mix aromalısını gösteriyorum hemen. 21 euro. Şimdi bunda da 3 kartonunu 57 euro demiş. Şöyle geldim. Şu şekilde bir Daniel'ın bir mix aromalı sigarasını göstereyim. 17,5 euro demiş arkadaşlar. Hemen altında Lucky Strike var. 17,5 euro. 3 kartonu 45 euro. Sesten dolayı özür dilerim. Şöyle bir Vogue mentollü sigara göstereyim. Bir kartonu 25 euro, 3 kartonu 59 euro demiş. Şöyle geldik. Rothmans'ın bir kartonu 16 euro. Hemen altında şöyle bir sigara var. Craven diye 16 euro. Tekel 2000 12 euro arkadaşlar. Yanda 2001 var. 11 euro. Şöyle geçelim. Lucky Strike'la Kent'i gösterdik. Şöyle Davidoff'a doğru geldim. Davidoff'un klasiği bir kartonu 18 euro arkadaşlar. Şöyle diğer nikotin oranları değişik olanlar. Gene Davidoff'un 18 euro. 3 kartonu 46,5 euro. Devam ediyorum. Şöyle Marlboro Touch. Marlboro Touch 18 euro. <clears throat> Şöyle bir Marlboro'nun mentollü olan başka bir sigarası. Bir kartonu 23 euro, 3 karton 63 euro. Marlboro Touch'ın da 3 kartonu 46,5 euro. Arkadaşlar tereyağı soranlar oluyor. Tereyağının tüm çeşitlerini şöyle göstereyim. 24 euro, 23 euro olarak değişiyor. 23 ile 24 euro. Şöyle tüm çeşitleri mevcut. Şöyle bir Fit diye bir marka var. 16 euro. Yanında da şu var. Elektronik sigaralar için kullanılan bunlar. 22 euro. Parlament'in kartonu 18,5 euro. 3 kartonu 48 euro. Şöyle parlament mentollüyü gösterdiğimiz zaman Aqua'yı 18,5 euro. 3 kartonu 48 euro. Arkadaşlar şöyle devam edelim. Kırmızı Marlboro uzun 18 euro. 3 karton 46,5 euro arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Marlboro Gold 18 euro. 3 karton 46,5 euro. 2 karton 34 euro diye devam ediyor. Parlament'in kısası 18,5 euro. 3 karton 48 euro. Parlament kısa mentollü 3 karton 52,5, 1 karton 19,5 euro diye devam edelim. Marlboro'nun bunu ben yeni görüyorum. Şöyle bir göstereyim. Bir karton 19 euro, 3 karton 49,5 euro, 2 karton 35 euro. Bu prolara geçelim. Şöyle proları göstereyim size.
Şöyle Al Capone var. Şunları biliyorsunuz. Bir tane şöyle tekli olarak 2.60 euro demiş. Altta mod var. Bu da 7 euro. Şöyle devam edelim. Şunları göstereyim size arkadaşlar. Şunu şu şekilde 5 tane var içinde. Fiyatı 6 euro. 3 paket alırsan 15.40 demiş. Şöyle devam edelim. Şunları göstereyim. Harvest'in mentollüsü 9,5 euro bir karton, 3 kartonu 23.25 demiş. Şunları göstereyim arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. Şunu sorumlusu da 7,5 euro Toscana'nın bir tanesi. Şöyle kafe kremlerin fiyatı 2.40 euro. Altta Kaptan Black var 2 euro. Şöyle Harvest'ı göstereyim. Harvest'ın mentollüsü ve meyve aromaları 9,5 euro. 3 karton 23,5. Şöyle devam edelim. Evet. Şunu göstereyim size arkadaşlar. Davidoff'un Pro'su şu şekilde 26 euro. Bu da işte başka bir marka 29 euro. Tadilat var. Ses kusura bakmayın o yüzden. Biraz da kalabalık. Ama o tarafa doğru gitmek istiyorum. Birkaç daha şey göstereceğim sizlere. <clears throat> Bir dakika. Evet, Winston Slim'i 17 euro arkadaşlar. 45 euro 3 kartonu. Şu tarafta Kaptan Black'leri şöyle cherry'si var. Altı mangosu var. Başka çeşitleri de var. Şu şekilde göstereyim. 6-7 çeşit. 18,5 euro. Harvest 9,5 euro. Winston'un bir kartonu 16 euro. 3 kartonu 42 euro. Winston Dark Blue 16 euro. 3 karton 42 euro. Şurada Marvel'ler var. Marvel 15 euro. Şu şekilde göstereyim. Evet, şunlar da tütünler arkadaşlar. Şu mesela 2 euro. Şu 4,5 euro demiş. Marlboro'nunki de 2 euro arkadaşlar. Bakın burada Marlboro. Evet, devam edelim. Bunlar da nargile tütünleri. Nargile tütünleri bakın tüm mentoller, meyveler mevcut. 9 euro. Şöyle bir kutusu.
Evet. Şurada ucuz bir sigara göstereyim size. LH 10 euro bir karton arkadaşlar. Öyle. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye bye.